Pazartesi günü gördüğüm kadarıyla üç binin üzerinde altına yorum yapılmış. Benim üç bin yorumu okuyabilme imkanım yok. Sizin de yok. üç bin yorum yazılmış altına.
Tabii canım.
Fakat o yorumların altına avcılardan bir hanımefendi ismiyle, kimliğiyle, fotoğrafıyla, gerçek kimliğiyle bir tweet yazmış. Demiş ki ben de İstanbul İl Başkan Yardımcıları tarafından tacize uğradım. Şöyle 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 taciz edildim. Canan Hanım'a bunu bildirdim. İl Başkan Yardımcılarına bildirdim. Herhangi bir şey yapılmadı. Bak şerefime, namusuma söylüyorum, ben o tweet'i görmedim. Haberim yok. üç bin tweet yazılmış. Nasıl okuyabilirim ben üç bin tweet'i?
Olabilir.
Cumhuriyet Gazetesi de bunun üzerine Canan Hanım'ı, Canan Kaftancıoğlu'nu arıyor. Diyor ki bu konularla ilgili Barış Yarkadaş bir tweet attı, sizi eleştirdi. Ne diyorsunuz? Canan Hanım da diyor ki biz zaten gerekli müdahaleyi yaptık. Sonra muhabir arkadaşımız diyor ki altında da böyle bir yorum var. Bir kadın daha tacize uğradığını söylüyor. Canan Kaftancıoğlu şunu söylüyor. Barış Yarkadaş şov yapıyor, onun söyledikleriyle ilgilenmiyoruz diyor. Bak konunun benimle bir ilgisi var mı? Yok. Konunun tarafı mıyım? Hayır. Orada bir hanımefendi ismiyle yazmış, Özlem Hanım. Tacize uğradım demiş. Ben onu görmemişim, gazetelerden görmüşüm. E Canan Hanım getirip beni bu işin içine katınca benim de doğal olarak kendisine cevap verme hakkım doğdu.
Doğru.
Şimdi niye? Çünkü ben bir yavşakça ilişkiyi deşifre ettim, ortaya çıkarttım, üstüne gittim. Yavşaklığa izin vermeyeceğiz hiçbir koşulda yavşak ilişkilere. Öyle bir şey yok.
Tacizci sen değilsin ki kardeşim.
Burası, burası Cumhuriyet Halk Partisi.
Neyin şovunu yapıyorsun ya?
Burası Cumhuriyet Halk Partisi. Ben de o partinin bir üyesiyim ve eski milletvekiliyim. Böyle bir yavşaklığa ben göz yumarsam insan içinde dolaşmamam gerekir benim.